I forget that alive, forget that alive, live, live. Making sure that you know why, because this is forever. And it will
Ay kız. Korsanı gördün mü korsanı? Ay kız. Gel, dur, dur, dur Aykız, dur. Aykız şu anda zeytinin yanına gitmek istiyor arkadaşlar. Az bir yaklaştırayım bakalım. Zeytini tutsa hemen dalacak arkadaşlar. Gel, gel, gel. Gel. Vallahi direkt zeytine dalmaya gidiyor yani.
Gel, gel, gel. Zeytini tutsa ham yapacak vallahi arkadaşlar. Zeytine gidiyor. Korsana da dalar da korsan tam olarak yaklaşmıyor. Arkaya falan koklamaya yaklaşsa hemen dalacak dürzü. Zibidi. Evet arkadaşlar, Aykız'ı gezdirmeye çıkarttım. Yabancı köpeklere karşı tepkisi ne olacak? Ona bakalım. Kaç. Bunlar da kaçıyor vallahi. Aykız deli deli bakıyor. Kaçırıyorsun kızım. Ha, yukarıdan geliyorlar. Sakin gelin ama ha. Sakin gelin. Yaman geldi, Yaman. Yaman'ı biliyorsunuz arkadaşlar, bizim Yaman. Yaman. Yaman gel oğlum, gel gel. Bizim Yaman'la beraber çekmiştim bunu. Gel oğlum, gel gel gel. O da korktu gidiyor. <laughs> Şuna bakın arkadaşlar. Üç taneler. Üçü de kaçıyor vallahi. Ay kız. Bunlar senden niye korkuyor? Ha? Gel. Arkadaşlar vallahi onları hiç umursamıyor bile yani. Takmıyor yani. Siz kimsiniz diye. Anam burası neymiş bura? Vallahi bura harman. Ay kız. Burada ne varmış böyle? Kızan var herhalde arkadaşlar. Yaman. O dişi dişi. Dişi dişi o dişi. Aferin size. Gel kızım gel gel. Buradan bir abla geçiyor arkadaşlar. <laughs> Bütün köpekler gitti yani. Maalesef. Ay kızımızla tanıştırayım dedim ama kaçtı gittiler. Tüh. Canı sağ olsun, sağ olasıca. <laughs> Çık çık diye gidiyor daha. <laughs> Aykız'la daha çok gezmek istiyorum arkadaşlar. Daha çok gezdireceğim bunu. Biraz daha böyle ortamı kendini adapte etsin, alışsın. Çünkü biliyorsunuz bir videomda da söylemiştim. Pınar'ı bile görmemiş. İlk defa gördü. Pınar'la tanıştırdım. <laughs> Değil mi kızım? Bunu biraz gezdirmek ve insan içine çıksın diyorlar ya arkadaşlar. O hesap yani. Biraz gezdireceğim. Kendine gelsin. Biraz bir şeyler görsün. Değil mi kızım? Aferin sana. Arkadaşlar, ipe bakar mısınız? Buz yani. Taş gibi oldu. <laughs> Hadi gidelim kızım. Gel. Vallahi ne güzel tanışmalar yapacaktık arkadaşlar. Yan yana getirecektim Aykız'la köpekleri. Farklı farklı köpeklerle tanışacaktı. Ama oradan geçen abla <laughs> bütün sistemi bozdu. Canı sağ olsun, ne yapalım. Daha çok gezerik değil mi kızım? Ha? Zeytin de gelmiyor. Zeytin senden korkuyor. Değil mi kızım? Değil mi? Vallahi güzel bir videomuz olacaktı orada arkadaşlar ama hem Aykız farklı köpekler görecekti. Maalesef olmadı. İnşallah bir dahakine çekeriz. Dediğim gibi arkadaşlar, Aykız bildiğiniz böyle benim elime geçtikten sonra yani yeniden doğmuş gibi bir şey oldu. Yani yeni doğmuş yavru bir şeyler öğrenir ya. Aynı onun gibi görüyor sürekli. Yaş kaç olursa olsun arkadaşlar, gezmemiş ki hayvan. Gezdirmemişler. Gir kızım içeri, gel. Gel bak. Hayvan gezmediği için bir şeyler görmemiş. O yüzden de gelmiyor mu kızım? Yine gezecek kızım, gel. Yavaş yavaş. Yeni yeni kendine geliyor. Bu arada arkadaşlar pitonu çekemedim. Kamera şarjdaydı telefon. Burada bildiğiniz Aykız'a öyle bir kükredi ki arkadaşlar. Hani biliyorsunuz pitona köpek çökemiyor. Herhangi bir köpek yaşlı olmasına rağmen kükremesiyle durduruyor. Aykız'ı bile durdurdu arkadaşlar. Düşünün. Şurada etler var arkadaşlar. Şu anda orayı çekemiyorum. Tam şurada. Çekemediğim de şey arkadaşlar, hani bu kan man meselesi var ya YouTube'da. O yüzden bildiğiniz Aykız'ın önünden etleri aldı yani. Düşünün. Piton Baba vallahi bizi şaşırtıyor ya. Öyle bir cesaret, yani inanın öyle bir pişmanlığım var ki Bir tane değil 4-5 tane dişi bulsaymışsın da yani zamanında pitondan yavru alsaymıştık. Ama yine de şu yavaş kızım yavaş. Şu bir kesin. Nasipten öteye yol yok arkadaşlar. Gerçekten de öyle yani. Nasip nasip nasip. Başka bir şey değil. Evet kızım gel. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Aykız'la daha nasıl bir videolar çekeyim, neler yapayım yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.